Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ardışık sayı kavramını ele alacağız. Öncelikle ardışık sayı ne demek? Belirli bir sabit fark ile art arda gelen sayılara ardışık sayılar denir. Eğer bir sayı dizisinde art arda gelen sayıların arasındaki fark ortaksa, hepsinde aynıysa o zaman bu sayılar ardışık sayılardır. Örneğin beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş neden? Ardışıktır. Neden? Beşer beşer artıyor. iki, dört, altı, sekiz ikişer ikişer artıyor. bir, üç, beş, yedi ikişer ikişer artıyor. Tek sayılar. Bunları birazdan anlatacağız. Ee, örneğin altı, sekiz, on iki gibi. üç, altı, dokuz gibi. Yani veya mesela hiç önemli değil. bir, on dört, yirmi yedi, kırk. Aradaki fark ne? on üç. Aradaki fark ne? on üç. Aradaki fark ne? on üç. Yani ben kendim de bir ardışık sayı oluşturabilirim. Bunlar da on üçer on üçer artan ardışık sayılardır. Peki bazı ön, e, özel ardışık sayılar var. Nelerdir bunlar? Ardışık tam öncelikle özel olarak bir şey belirtmiyorsa ardışık sayı dediğimiz zaman birer birer artan sayı anlayacağız. Ne gibi yani? Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. Bu dediğim benim ardışık sayılara ben pozitif örnek verdim ama negatiflerde de olabilir. Özel olarak ardışık tek tam sayı dediğimiz zaman işte eksi sonsuzdan gelip eksi beş, eksi üç, eksi bir, bir, üç, beş diye giden sayılarımız. Ardışık çift sayılar dediğimizde ise işte eksi sonsuzdan gelen eksi dört, eksi iki, sıfır, iki, dört diye devam ediyor bu şekilde. Yani tek sayı, çift sayı derken bunlar ardışık tek sayı, ardışık çift sayı hep ikişer ikişer artan ama sadece tek sayılardan oluşuyorsa tek sayı, sadece çift sayılardan oluşuyorsa ardışık çift sayı diyoruz. Özel olarak kendimizde artı, bu şekilde ardışık sayı tanımlayabiliriz. Ama kelime olarak ardışık diyorsa sadece birer birer arttığını anlayacağız. Ardışık tek sayı veya çift sayı diyorsa ikişer ikişer arttığını anlıyoruz. Şimdi sayıları sırasıyla küçükten büyüğe, küçükten büyüğe ardışık tek sayılardır. Ardışık tek sayılar arasındaki fark ikidir. Yani ben x sayısına iki eklersem bunu elde ederim. Buna iki eklersem bunu elde ederim gibi. Tamam. O zaman x'e iki eklersek üç x eksi sekiz olur. Doğru mu? Buradan denklem oldu. Denklem ortaya çıktı. Birinci, birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Aynı ifadeler aynı tarafta topluyorum. Bunu bu tarafa attım. sekizi bu tarafa attık. Artı sekiz olarak geçer. ondur. X'i bu tarafa attım. Eksi olarak geçer. üç x eksi x o da eşittir iki x. iki x on sa x eşittir beştir. O zaman bu beş yedi olması lazım. Neden? üç kere beş on beş, sekiz çıktı yedi. Bu da dokuz olması lazım arkadaşlar. beş, bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç diye gitmesi gerekiyor. O yüzden altı eksi y dokuz olacak. Buradan altı eksi y eşittir dokuz ise bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta. dokuzu bu tarafa eksi olarak geçer. altı eksi dokuz eşittir. Eksi y karşı tarafa artı y olarak geçer. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa sonuç negatif olur. Y eşittir eksi üçtür. Y eksi üç, x eksi beş. İkisinin çarpımı birisi eksi birisi artı olduğu için sonuç eksi olacak. üç kere beş on beş ama eksi on beş. Çünkü birisi artı birisi eksi olduğu için. Evet. Evet, A küçüktür B olmak üzere A ve B sayıları ardışık tam sayılardır. O zaman demek ki ardışık tam sayı dediği için birer birer artıyor. bir, iki, üç, dört, beş veya eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört diye. Şimdi demek ki A ve B ardışık ve A B'den küçük ise o zaman A, A artı bir, A artı iki diye devam edecek. Yani ardışıksa madem bu, o zaman B dediğimiz sayı A artı bir olması gerekir. Çünkü neden? A'ya ben bir eklediğimde B'yi elde etmem lazım. Çünkü A ve B ardışık tam sayılarmış. A B'den küçükmüş. Ardışık tam sayı dediği için birer birer artması gerekiyor. O yüzden üç A aynen kalır. Artı B yerine A artı bir yazmam lazım. Çünkü B A'dan büyük ve ardışık. O zaman bir fazlası. B A'nın bir fazlası. O yüzden B yerine A artı bir yazıyorum. Eşittir yirmi iki. Buradan üç A artı iki A artı iki eşittir yirmi iki. O zaman üç A iki A daha beş A, ikiyi bu tarafa atarsak yirmi iki eksi iki eşittir yirmi. beş A yirmi ise Şöyle yazalım ayrıntılı. beş A yirmi ise her tarafı beşe böldüğümüz zaman bunlar sadeleşir. A eşittir yirmi bölü beşten dört olur arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Evet. Neden e, B'nin A artı bir olduğunu anladık. A ve B ardışık ve B A'dan büyük. Ardışık tam sayı dediği için birer birer arttığını anlıyoruz. Buna göre N'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bu klasik bir sorudur arkadaşlar. Ardışık sayıları ardışık çift sayılarmış. Ama hangisi önce geliyor bilmiyoruz. Neden? Bu da önce gelebilir, bu da önce gelebilir. Bilmiyorum. Yani ya şöyle olur. N artı iki virgül üç N artı on altı veya üç N artı on altı virgül N artı iki. Ne olduğunu bilmiyoruz. Hangisinin önce geldiğini bilmiyoruz. Sadece ardışık çift sayılar olduğunu anlıyoruz. Şimdi eğer bu durum söz konusuysa, ardışık çift sayıysa bunlar, demek ki ben n artı ikiye iki eklediğim zaman n artı ikiye iki eklediğim zaman üç n artı on altı olması gerekiyor. Tamam. Buradan n artı dört eşittir üç n artı on altı. Bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta. on altı bu tarafa eksi olarak geçer. üç n karşı tarafa eksi olarak geçer. dörtten on altı çıktı. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa negatif olur. üç n'den n çıkarsa iki n. Her tarafı ikiye böldüğümüz zaman n eşittir eksi altı olur. Veya buna iki eklediğimizde bu oluyordur. Nereden biliyoruz? Bilmiyoruz. Şimdi o zaman üç n artı on altıya iki eklediğimde n artı iki olur. Buradan n bu tarafa atarım. üç n eksi n. on altı iki daha on sekiz karşı taraf eksi olarak geçer. üç n'den n çıkarsa iki n. ikiden on sekiz çıktı. Eksi on altı, çünkü küçükten büyük çıkarsa negatif olur. iki n eksi on altı ise her tarafı ikiye böldüğümüzde n eşittir eksi sekiz olur. N bir eksi sekiz bir eksi altı olduğu için toplamı eksi sekiz ile eksi altı toplanırsa iki tane aynı işaretli to- sayı toplanınca sayıları topla işaret neyse o sekiz altı on dört eksi on dört olacaktır. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır. Numaralandırılmış iki cetvel parçasından üsttekine ardışık tek sayılara denk gelen sayılar çizilmiştir. Alttaki cetvelde ise ardışık tam sayılar çizilmiştir. İki cetvel aynı olan A sayısı çakışacak biçimde üst üste yerleştiriliyor. İki cetvelde de cetvelde yazılı olan B ve C sayılarının toplamı yirmi yedi olduğuna göre A kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar, numaralandırılmış iki cetvel var. Üsttekinde ardışık tek sayılar denk yazılmış. O zaman B A'dan önce geliyorsa A sayısı B'nin iki fazlasıdır. Neden? Ardışık sayılar, ha pardon. O zaman e, iki fazlası, iki fazlası, dört fazlası. Cetvelde dört fazlası olacaktır. Tamam mıyız? Cetvelde dört fazlası olacaktır. C sayısı ise C sayısı ise A sayısını ardışık sayılar birer birer artıyor demek. Ardışık sayı diyorsa birer birer artıyor. bir, iki, üç, dört, beş, beş. C sayısı A artı beş. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi burada ise A sayısı B artı dörtmüş. B artı dörtmüş. Tamam. Şimdi ben buradan B sayısını çekeceğim. Neden? Çünkü B ile C'nin toplamı yirmi yediymiş. B ve C'yi toplamını bildiğim için ancak onu B ve C cinsinde yazmam lazım. Zaten C A cinsinde yazdık. B'yi de çekeceğim. Çekeceğim derken eksiği dördü karşı tarafa atacağım. Eksi dört. A eksi dört eşittir B. B ile C'nin toplamı yirmi yediymiş. B artı C eşittir. B neydi? A eksi dört. A ne? C neydi? A artı beş. Kaçmış bu ikisinin toplamı? yirmi yedi. Şimdi A, A daha iki A. beş, eksi dört daha artı bir eşittir yirmi yedi. Veya eksi dört, dört beşten dört çıktı. O şekilde de bakabilirsiniz. bir. bir karşı taraf eksi olarak geçer. iki A eşittir. yirmi yedi eksi bir yirmi altı. iki tane A yirmi altı ise bir tane A on üç olacaktır. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, böylelikle ardışık sayılara giriş yapmış olduk. Bir sonraki dersimizde ne yapacağız? Evet, devam edeceğiz. Ardışık sayılara devam ediyoruz arkadaşlar. Bizim için önemli. Ardışık sayı diyorsa birer birer artıyor. Ardışık tek sayı veya ardışık çift sayı diyorsa ikişer ikişer artıyor. Evet, bu şekilde. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar bu konuya devam edeceğiz. O derste görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.